Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte satrançtaki taşların nasıl hareket ettiğini göstereceğiz. Arkadaşlar, ilk önce neyden başlıyoruz? Piyondan başlıyoruz arkadaşlar. Piyon bu. Hemen yakından getireyim. Yerinden başlatalım. Bakın arkadaşlar, bir iki gidebiliyor. Ama ilk başladığı yerden iki gidebiliyor. Ama diğer yerlerde bir gidiyor arkadaşlar. bir bir. Tabi taşları yemek için de şöyle yapıyor arkadaşlar. Çapraz gidiyor. Çapraz çapraz. Şimdi sıra kale. Kale. Kale yana, düz, yan. İşte böyle hep yan, yani düz gidiyor. Yani düz gidiyor. Başka bir şeyi yok. Fil. Bir dakika arkadaşlar. Fil. Fil çapraz gidiyor arkadaşlar böyle. Yemek için de böyle arkadaşlar. Bu kadar. Fil bu taştır. At. At arkadaşlar L şeklinde gider. L. L şekli. L. L. Hep L şekli arkadaşlar. Yemek için de L şeklini kullanılır. Vezir. Vezir. Vezir her yöne gidebiliyor arkadaşlar. Her yöne. Her yöne gidebiliyor vezir arkadaşlar. Böyle. Şah. Önemli, en önemli taş. Bakın arkadaşlar. Bu her yöne bir gidebiliyor. Bak bir. Mesela bir. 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 Bu en önemli taşlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.